Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Janet'imizi sonunda on seviye yapıyoruz. Woo! Ee, bunun için altın beklediğimi söyleyebilir miydim? Gerçekten kutu açtım. Altın çıkmadı. Normalde otuz altın falan istiyordum. Şey ama açıyorum şu anda. Hadi açıyoruz. onuncu seviye Janet'imiz açıldı. Eşya bölmesi açıldı. Evet, bunlar daha yeni bize öğret açmayı öğretiyorlar. Biz biliyoruz yani. Evet arkadaşlar, bir seviye kalkanımız var şu anda. Kutu açacağız. Şimdi rütbesi en ilk rütbeye yakın açacağız burayı. İlk rütbeye yakın e, rütbesini açmak tamam. Arkadaşlar tek hesaplaşmada bir tane birinci olacağız ve merak ediyorum kaç yazacak, nasıl olacak. Çünkü e, ilk arkadaşlar ilk e, on seviye karakterim. Yani arkadaşlar eskiden tabii vardı da e, on seviye olunca eşya falan yoktu, direkt max oluyordu. dokuz seviye yapınca max oluyordu. Baz var burada. Öldü mü mi? Dondu oyun. Öldü mü? Oyun dondu mu, öldü mü? Oyun dondu şu anda. İnternet bayağı bir kötü. Arkadaşlar şu anda yenmiştim bu adamı ya. Arkadaşlar neden böyle oldu ya? Anlamadım ki. İnternet çok kötü ya. Bir rütbe atlayacağız. on gelen onla kutumuzu açacağız. dört yazmasını istiyorum gerçekten. Burada ben ne kadar çok çekiyor böyle ya. Baz acaba neden bu kadar şey? Belki de aynı adamdır, az önceki adamdır, kim bilir. Bakacağım gerçekten az önceki adam mı diye.
Arkadaşlar burada birinci olma ihtimali çok fazla. Evet. Hesaplaşmaya kaldık. Yani burada sıkıştırabiliriz. Arkadaşlar aldı bize. Shelly bu. Tan tanıştırayım Shelly. Ultili Shelly. Ulti, ultili Shelly tabii ki de çok güzel. Neden kalkanı verdik ki biz az önce? Kalkanı çıktı diye mi geldik biz? Hı, kalkan aldı diye mi ki? Sonra ben hasarı vermeyi istedim yani. Bir tane zaten seslene mi yoksa o dibde o adam var. Yani benim seviyem daha yüksek. Tabii ki de ihtiyacım yok. Niye alalım? Harbi çok yorucu ya. Kutumuzu açalım istiyorum.
Dur. Şunu alalım. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bana pusu attı. Hadi yirmi tanemiz geldi. Bakalım çıkmış da. O dört. Ama şu eşek şeyleri falan çıkacağı için. Bari bir tane daha gelseydi ya. Çok güzel olurdu. Ben Janet'in yine bakmak istiyorum ya. Çok güzel.
I am dangerous.
Gördüğünüz gibi sarı var. iki yüze yükselteceğiz şimdi. Ve iki tane gelmesi lazım. Yani bayağı bir kırık fırın ekmek yememiz lazım. Şu anlarda bir saniye ben hasar istiyorum. Ben hep hasar ve güç kullanacağım. Bakın. Yani şu anda beş bin canı kaç? Canı beş bin iki yüz yirmi. Deneme varsa deneyelim. Kaç can gelecek?
Flying high as a kite and ready to fight.
E, kalkanla beraber mi bu kadar oluyor canı? Var kalkan bir kalkan bin beş yüz yirmi oldu. Ka- bu, bu seviye kalkan bile üç şey getiriyor. Hmm, üç yüz getiriyor. Şöyle bir şöyle yapalım. Siz nasıl görüyorsunuz? Şu anda o bayağı bir döndü.
You clearly aren't a fan.
Arkadaşlar
Encore!
ha, e, Crow'u da yapacağız. Crow'u da da on seviye yapmayı düşünüyorum. Kulüpte ne var ya? Tek ben yemek yiyeceğim demiş. Hadi biz göremiyoruz. Hemen kutlan yedi yazdı. Profiline bakalım diyeceğim diyeceğim. Yok be, yalan atıyor.
Bulum. Bulum. Yeni kişi gelmiş. Bulum diye. Veren iki. Büyük zafer. Tamam. Edgar, bunun bile Edgar'ı var ya. Daha bir de Edgar çıkmadı. Gereken kupayı arttırsak mı, azaltsak mı? Böyle bir şey böyle yapacağım yok. Şöyle değiştirelim şu kulüp amblemlerini. Efsanevi renk yapacağız. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu kadar. Videonun kadar görüşürüz.